Mütevaziliği kenara koyuyoruz ve maç pozisyonlarını yorumlamaya geçiyoruz programımızın kalan bölümünde.
Evet.
Hangi maçı vermişsin bana?
Seri bir şekilde başlayalım istersen.
Karabük Konya. Karabük Konya ne Allah aşkına? Karabük Konya, Karabük şey mi? Karagümrük. Karabük değil.
Karagümrük Konya maçıyla başlayalım istersen. Hemen başla. Bir pozisyonumuz var orada zaten.
Evet. Evet.
Onu da şöyle söyleyeceğim.
Hemen paylaşalım.
Bir Konyaspor'un penaltı beklediği bir pozisyon var. Hakem devam ettirdi.
Evet.
Bana göre devam kararı yanlış. Çünkü burada Karagümrüklü oyuncu kontrolsüz bir şekilde kayıyor, rakibini bozuyor. Ve pozisyon öncesinde de offside yok, onu söyleyelim.
Hı hı.
Burada offside tartışması yok, yani onu devam ettirdi. Güzel. Şimdi burada da devamında da pozisyon penaltı oluyor. 4 tane fotoğrafımız var burada. Devam edelim istersen, diğer fotoğrafımıza geçelim. Evet, burada mesela bak hiçbir şekilde Karagümrüklü oyuncu topa temas edemiyor.
Oo, evet.
Direkt Konyasporlu oyuncunun bak görüyorsun değil mi? Ayaklarını bozuyor, yerden kesiyor. Burada kontrolü sağlayacak olan kimdir? Savunma oyuncusu değil mi? Kontrollü girecek, dikkatli girecek.
Hop. Evet.
Onun için bu pozisyon penaltı olmalıydı. Hakem bunu es geçti Bahattin Şimşek. Ama sadece pozisyonda bir hatası var. Genel itibariyle de fena maç yönetmedi diyelim. Ama bu pozisyonu atladı. Yani göremedi maalesef. Buna VAR karışmıyor çünkü karışamaz. Burada net delil istiyor VAR. Bunu da söyleyelim sevgili arkadaşlar. VAR siyah beyaz gibi net hataya karışabilir. Teşekkür ediyorum. Geçelim Pendikspor İstanbulspor maçına. Bu maçta da 3 pozisyonumuz var. Pendikspor'un penaltı beklediği pozisyonda devam kararı doğru. Burada kol doğal konumda 1, 2, 3 ve 4. Evet bak burada. Şimdi mesela bak burada vuruyor futbolcu. Şimdi şu siyahi oyuncunun eline çarpıyor. Sevgili bak 4 yazıyor ya arkasında. Bu kaç 4 ama bu 4 değil.
Evet.
Öbürü. Bu arkasına elleri bağlı olan normal.
Simon Deli. 14.
Diğer oyuncu şu siyahi oyuncunun koluna çarpıyor ama top kolu doğal konumda.
Soldaki.
Top ikinci oyunculardan sekiyor, geliyor, eline çarpıyor. Burada devam kararı doğru. Bunda penaltıdan söz edemeyiz. Maçı izleyen arkadaşlarımız da ne demek istediğimizi anlayacaklardır diyoruz. Ayaktan seken bir top çünkü. İstanbulspor'un gördüğü kırmızı kart doğru. Hatta iki sarı kart da doğru. Onu söyleyelim. Burada bak Allah muhafaza şu dizi kırık ya şu anda. Şu Allah bak şu ayak Allah muhafaza kırılabilirdi. Tamam kendini sakınmaya çalıştı ama kayarak geliyor. Burada sarı kart verdi. Devamındaki ikinci sarı kart da doğru. Yani iki kırmızı kart bu oyuncuya verilen kırmızı kart.
Üf.
Ben sana bir şey söyleyeyim, burada kırmızı kart bile verilebilirdi. Allah muhafaza şu bileği görüyor musun? Nasıl döndü?
Halil bu kırmızı kart. Direkt.
<laughs> Evet, ben senin kırmızı kart söyleyeceğini biliyordum. <laughs> Yani burada da kırmızı kart verse niye verdi diyemeyiz. Çünkü burada baksana Allah muhafaza bilek kırılabilirdi burada. Şimdi onun için ikinci sarıdan atıldı. Doğru atıldı İstanbulsporlu oyuncu. Onu söyleyeyim açık ve net. Yani sonra bir şey söyleyeyim. Burada da direkt net ayağına basıyor. Net bir şekilde ayağına basıyor. İkinci sarıdan atılıyor. Doğru bir karar. Son dakikada verilen serbest vuruş var ve itirazdan sarı kart doğru.
Ama isterse tabii Sarı Alioğlu ailesi Halil duymuyor beni tabii.
Neden doğru? Bunu niye aldım? Şimdi diğer pozisyona geçelim. 9, 10, 11, 12.
Duymuyor beni.
fotoğrafımız var.
Hey hey alo.
Ha buyur.
Diyorum ki bu pozisyonlara bakıp tabii futbolu bilmeyenler takımını sahadan çekebilirler iki kırmızı kart sonrasında.
Ha evet doğru bak neden kırmızı kart verin oyuncumuza diye çekebilir.
Hayret, niye çekmedi? Ben de şaşırdım. Ben de şaşırdım niye çekmediler diye.
<laughs> Ya o şimdi bak burada da verilen serbest vuruş var. Ceza sahası dışında mesela bak. Burada hakemin yeri ne kadar güzel. Bunu onun için aldım bu pozisyonu. Pozisyonu doğru.
Hı hı.
Verilen karar doğru. Dışarıda verdi. VAR'a da şey bırakmadı yani. VAR'a da sorumluluk bırakmadı.
Çizgide ayak. Çizgi dışında.
Dışarıda pozisyon. Hakemin yeri doğru. Görüş alanı doğru. Verdiği karar da doğru. Sevgili Kadir Sağlam, sevgili Oğuzhan Çakır'ı burada seyret ve oradan örnek al. Yer nasıl alınır, yer nasıl tutulur, pozisyon nasıl görülür? Burada iyice seyret. Belki aklın başına gelir diyoruz. Burada aşırı itirazlardan da şu siyahi oyuncuya saçmaladı orada. Sarı kart göstermesi de doğruydu. Oğuzhan Çakır'ı da tebrik ediyorum bu konuda. İnşallah daha da kendini geliştirerek devam eder. Evet, burada pozisyon dışarıda oluyor. Net bir şekilde dışarıda temas. Evet, burada görüyoruz zaten.
Hı hı.
Onun için burada doğru karar verdi. Tebrik ediyorum Oğuzhan Çakır'ı. Ve bunu da aldım ki şeye örnek olsun sevgili Kadir Sağlam'a.
Geçiyoruz Alanya maçına.
Gelelim Alanya Kayseri maçımız var sanırım sırada. Evet. Burada iki pozisyonumuz var. 1, 2, 3. fotoğrafa girelim istersen. Önce verilen gol sonra çizgiyi geçmedi diye VAR'dan iptal edildi. Şimdi bunu niye aldım? Şimdi bu gol değil. Şimdi burada fotoğrafı biraz şey yaparsak yardımcı hakemi de göreceğiz. Yardımcı hakemi göreceğiz. Yardımcı hakemi. Nerede yardımcı hakem? Tam sıfırda değil. Bak değil sıfırda. Şimdi oradan ne gördü de gol verdi? Bu ikinci yardımcı hakem Bersan Duran arkadaşımız oradan ne gördü de golü verdi. Şimdi oradan ne gördü de golü verdi.
Bilenler varsa bayrağı hemen üst katta, üst tarafta.
Aynen. Şimdi orada ne gördü de golü verdi.
Hoppa.
VAR Allah'tan devreye girdi de gol olmadı. Açık bir şekilde gol değil yani çizgide top. Burada sevgili yardımcı hakem arkadaşlarımız, lütfen bu pozisyon zaten çok uzaktan değil yakından vurulan bir top. Lütfen son çizgiye inin. O korner bayrağının olduğu yere inin. O direği göreceksiniz ya, kale direğini. Kale direğini gördüğünüz zaman topu görmüyorsanız zaten gol değil.
Topun tamamını görüyorsanız zaten gol. Ha burada da topun tamamını göremezsin çünkü kaleci içeriye girmişse topla birlikte girmiştir, goldür. Ama burada sıfıra ineceksin. Doğru kararı vereceksin. Sevgili Bersan Duran arkadaşımız, lütfen durarak maç yönetme, koşarak maç yönet diyorum. Ve bu pozisyonu geçelim istersen. Alanya'nın iptal edilen golü doğru. Şimdi bak burada offside diye iptal edildi. Doğru. Niye doğru? Bunu niye aldım? İşte ders niteliğinde olsun diye alıyorum. Şimdi burada bak orta yapılıyor. Şurada Alanyasporlu oyuncu offside'da. Değil mi? Alanyalı oyuncu değil mi? Evet. Alanyalı futbolcu. Bak şu anda offside'da, evet. Niye offside? Arkaya gidiyor top. Bak topa ama hamle yapıyor. Top arkaya gidiyor. Arkadaki oyuncu kafayı vuruyor, gol yapıyor. Hakem golü veriyor. Sonra offside kontrolü için çağrılıyor. Bu Alanyasporlu oyuncu topa hamle yaparken arkadaki Başakşehirli oyuncunun topa hamle yapmasını engellediği için, ona müdahale ettiği için bu pozisyon offside sevgili arkadaşlar. Ne diyoruz? Burada rakibe müdahalesi var mı? Rakibin oyunu açısını bozuyor mu? Görüş alanını engelliyor mu? Değil mi? Yani topla mücadelesini engelliyor mu? Burada engellediği için offside kararı doğru. Bunun için de tebrik ediyoruz. Evet, burada işte görülüyor. Başakşehirli oyuncu topa hamle yapmaya çalışıyor ama Alanyalı oyuncu offside'de, şeklen offside olan oyuncu topa hamle yaparak Başakşehirli oyuncuyu yanıltıyor. Engel oluyor. Ve bu da offside.
Hangi Başakşehir'den bahsediyorsun? Kayseri maçı bu.
Bu Alanya
Alanya Kayseri ile oynadı.
Alanya Kayseri maçı. Pardon işte. Alanya Kayseri maçı, evet.
Geçelim Ankara Gücü maçına.
Yani takımları karıştırdım.
Evet anladım. Ben yine de düzelteyim istedim.
<laughs> Evet.
Ankara Gücü Başakşehir.
Ankara Gücü Başakşehir maçımız var. Burada
AKP derbisi diyebilir miyiz buna?
Deniz Türüç yaptığı hareketten dolayı sarı kart gördü. Ve buna itiraz ediyor sonrasında. Bak buraya itiraz ediyor. Bu pozisyon sarı değil, bana göre kırmızı. Bana göre kırmızı.
Niye? Çünkü topu tutup sağ dirseğiyle rakibine vuruyor.
Niye? Çünkü bak dirseğini rakibin yüzüne geçiriyor. Yani vuruyor.
Ve top da sende yani.
Evet.
Rakiple herhangi bir ikili mücadele yok.
Yok. Bu net kırmızı kart kardeşim. Bunun şeyi yok. Yani dirseği rakibinin yüzüne dirseğini vuruyor. Vuruyor. Resmen vuruyor yani. Vurmak. Vurmak. Temas yok. Vurmak. Bu kırmızı kart kardeşim. Burada da bir de itiraz ediyor utanmadan. Herhalde niye kırmızı kart görmedim diye mi itiraz ediyor Deniz Türüç? Bilmiyorum. Bu atlandı maalesef sevgili Cihan Aydın kardeşim. Böyle şiddetli hareket olmaz kardeşim. Adamın çenesi kırılabilirdi burada. Geçelim Adana Demir Sivas maçına Tugay Kaan Numanoğlu yönetti.
Devam edelim.
Bu maçta da sanırım iki pozisyon aldım.
Bir topun olduğu yer, bir de topun olmadığı yer var.
Adana Demirspor'un penaltı beklediği pozisyonda el var ama öncesinde rakibinin arkadan itiyor. Bak burada penaltı beklediği şey Adana Demirspor'un penaltı beklediği pozisyon vardı işte. Burada bak önce ama Adana Demirsporlu oyuncu maalesef rakibini arkadan itip bozduğu için ve Sivassporlu oyuncu da dengesini kaybedip kolu açılıyor ve koluna çarpıyor. Top temas ediyor. Ama Adana Demirsporlu oyuncu burada itmese, Sivassporlu oyuncunun bu şekilde koluna temas etse penaltı.
Hı hı.
Doğru olurdu. Ama Adana Demirsporlu öncesinde faul yapıyor. Doğru karar. Adana'nın 3. golü öncesi ihlal yok. Pozisyon temiz. Onu da gösterelim. Burada diğer 4 ve 5. fotoğraflarımıza geçelim istersen. Evet, burada göğsüne çarpıyor Adana Demirsporlu oyuncunun. Pozisyonu seyredenler ne demek istediğimi anlayacaklardır. Göğsüne çarpıyor. Bunu onun için aldım. Pozisyon temiz. Devamı gol oluyor. 3. golü geliyor Adana Demirspor'un. Evet, bu maçta Tugay Kaan Numanoğlu yönetti. Doğru. Temiz. Tugay Kaan Numanoğlu sanki performansı biraz yükseliyor gibi oldu. Biliyorsun bu
Abi bir şey diyeceğim. Maçtan maça değişiyor. Bazı maçlarda ciddi pozisyonlar oluyor.
İşte evet, ona üzülüyorum yani, ona üzülüyorum.
Bazı maçlarda ciddi olmuyor pozisyonlar o kadar da. Ya da hani üzerine tartışılacak pozisyonlar olmuyor. O yüzden gözümüze iyi geliyorlar. Hepsi berbat. Hiçbirinde bir gıdım cesaret yok. Hiçbirinde bir gıdım gerçekten hakemliğin hakkını verebilecekleri bir iş yapabilme yetisi yok. Yetenekleri yok. Karar verme yetenekleri yok. Ben gene diyorum ki psikolojik baskı falan bunları bir kenara koyalım. Çal düdüğü bitir bakalım maçı. Bir kere daha dayaksa bir kere daha dayak ye.
Evet.
Yani ama bu konuda insanlar cesaret alamıyor, yedemiyor ve
Bir ikincisi maalesef işte yani cesur değiller, cesaretli değil.
sonuçta şunu unutmamak lazım.
Ve benim için en başarılı hakem kim biliyor musun?
Biri
Benim için en başarılı hakem
en az düdük çalan hakemdir.
bir de VAR'a iş bırakmadan maçı yöneten, cesur yöneten hakemdir. İyi hakem.
Ama işte
Yani şimdi hangi maça geçiyoruz?
anlayana.
Beşiktaş-Antalya maçı mı?
Evet.
Sırada hangi maçı mı? Evet.
Son iki maçımız, üç maçımız.
Fernandes adamı ne de? Evet. Bu penaltı pozisyonu doğru karar. Bir şey soracağım. Fernandes adamı niye böyle çeker?
Ben bu maçı izleyemedim ama herhalde formasını almak istiyor. Kardeşim şu maçtan sonra formayı ver de biz de götürelim diyor.
<laughs> Yani bu pozisyon net bir penaltı kardeşim. Ya da burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 fotoğraf aldım sanırım. Ya bu ne?
Yazık yani. Ceza sahası içinde bu kadar basit ve büyük bir futbolcu olması beklenen bir oyuncunun böyle basit hatalar yapması utanç verici, üzücü.
Ya çekmene ne gerek? Adama doğru gitsene, formasını niye? Adam herhalde kendine doğru çekmeye çalışıyor. Gel burada mücadele edelim demek istiyor herhalde.
Yok hayır abi.
Ya bu penaltı, bu pozisyon onun için VAR kararıyla verildi. Doğru bir karar. Burada bak, burada bunu niye aldım?
VAR'a da gitmemeliydi bu arada.
Bunu niye aldım? Burada penaltı yapana sarı kart verdi. Doğru. Burada Cenk Tosun'u görüyor musun? Bunu görmüyor hakem.
Abi burada bak bütün herkes
Bak bunu hakem görmüyor. Orada el kol hareketleri böyle Allah kahretsin seni der gibi işaretler yapıyor.
evet,
Bunu dördüncü hakem hemen veya yardımcı hakem uyarması lazım ve sarı kart görmeliydi.
ya Burada kenara gelip hakemin VAR kontrolü sırasında etrafında duran herkes sarı kart görmeli. Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz?
Ya o zaten sadece futbolcular gelmiyor ki. Yedek kulübeler de geliyor. İkisi de aynı anda geliyor.
Yazık.
Yani beraber herhalde izleyecekler.
Geçelim diğer pozisyona.
Şimdi evet. Burada Cenk Tosun da sarı kart görmeliydi. Bir de Beşiktaş'ın kazandığı penaltı var. Burada Mert Günok forvet gibi çıktı, kafayı vurdu. Evet, Sivassporlu oyuncunun, Antalyasporlu oyuncunun kolları havada ve koluna temas ediyor. Yani omuzundan yukarıda kolu, nizami bir yerde değil. Burada temas gerçekleşiyor. Bu pozisyonda penaltı doğru karar. Onu söyleyelim. Penaltı. Çünkü kol omuzdan yukarıya doğal konumda değil arkadaşlar.
Değil abi.
Evet, temas gerçekleşiyor ve penaltı. Burada daha sonrasında penaltı iptali doğru karar. Burada kural ne diyor? Bir penaltı serbest vuruşta top vurulup net bir şekilde ileriye doğru hareket ettikten sonra aynı oyuncu ikinci kez dokunursa aleyhine en direkt serbest vuruş verilir. Burada vuruyor. Futbolcu neydi adı? Unuttum.
Milot Rashica.
Vuruyor ve sonra diğer ayağı kayıyor. Destek ayağı kayıyor ve destek ayağının ucuna değen top da penaltı iptal ediliyor. Aleyhine en direkt serbest vuruş veriliyor. Doğru karar. Ama bu kadar itiraza sevgili Burak Pakkan çok güzel maç yönettin. Ama bu kadar itiraza en az 1-2 sarı kart göstermeliydin. Çünkü burada kararı sen veriyorsun. Sert düdükle bu oyuncuları etrafından uzaklaştırmalısın. Bu konuda da kendini geliştirmen gerekiyor sevgili Burak'cığım. Evet, hangi maça geldik? Evet, Kasımpaşa Galatasaray maçında iki pozisyonumuz var.
Kasımpaşa Galatasaray. Net bir penaltı verilmeyen.
İki tane.
Çünkü bu el burada olmasa arkada Galatasaraylı futbolcu var. Top oraya gidiyor. Bu el doğal konumunda değil bence.
Şimdi burada bak şimdi burada ben söylüyorum 1 ve 2 fotoğrafımız var. Burada devam kararı doğru. Neden doğru? Şimdi burada bak şimdi alalım iki fotoğrafımız var. Elini kaçırmaya çalışıyor. El doğal konumda. Elini kaçırmaya çalışırken top geliyor eline çarpıyor. Yani el topa gitmiyor. El topa gitmiyor. Ve elini açmıyor. Vücudunu genişletmiyor. Bak şimdi kaçırmaya çalışırken top geliyor eline çarpıyor. Burada devam kararı doğru. Onu söyleyeyim. Şimdi her el penaltı el değildir. Onu da söyleyelim. Şimdi her ele çarpmaya insanlar el bekliyor. Hayır efendim. Değil. Değil. Şimdi bir de Kasımpaşalı oyuncunun burada eli ne yapıyor? Rakibinin yüzüne geliyor. Önce ikili mücadele var.
Ha, burada, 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 burada.
Birbirlerini çekiyorlar, itiyorlar, çekiyorlar, itiyorlar. Sonra bak Kasımpaşalı oyuncunun eli Galatasaray oyuncunun yüzüne geliyor. Burada faul ve sarı kart doğru. Ama bu aynı oyuncu bu kararı protesto için topu eliyle sert bir şekilde tribüne atıyor. Hayır.
Evet, onu da gördük.
Geçelim öbür tarafa, öbür tarafa.
Ya çünkü sen Galatasaray fotoğraflarını dağınık yolladığın için bana.
Evet. 3 ve 4. fotoğrafımız var.
Eli topu türbüne atıyor.
Tamam burada.
Burada da bak burada vuruyor. Diğer fotoğrafımıza geçelim istersen.
Diğer fotoğrafımız yok Halil. Taraftarlara fırlattı. Bir sonraki fotoğrafımız direkt Fenerbahçe maçını atladığımız için sonra atmışsın.
Ha, yok mu? Belki onu sonra mı attım acaba? Karışmış da olabilir. Topu türbüne atıyor aynı futbolcu. İkinci sarıdan atılmalıydı hakem kararını protestodan dolayı. Ama atılmadı maalesef. Ve ben sana bir şeyi atmamıştım. Sonradan attım sana dün akşam. Ben penaltı pozisyonu unutmuştum tamamen. Galatasaray'ın kazandığı penaltıyı unutmuştum.
Evet. Hemen konuşalım.
Onu da attım sana sanırım. Evet. Burada şey deniyor. Maalesef hakem eskisi olan bazıları da buna el diyor. Şaşırıyorum, şok oluyorum. Üzülüyorum. Diyorum ki yani bak şimdi burada top havadan geliyor ve iniyor. İki oyuncu da ikili mücadelede değil mi? İki oyuncu da ikili mücadelede mücadele ediyor.
Hı hı, hı hı.
Burada Kasımpaşalı oyuncunun önce yüzüne çarpıyor, kafasına çarpıyor. Sonra ikili mücadele esnasında doğal konumda olan kola gelip çarpıyor top.
Zaten bu pozisyonda Zaha top o bölgeye doğru havadan gelirken şu şekilde koşmaya çalışırken rakip bu kolu biraz da kaldırarak koşuyor ve top oraya geliyor. Yani şu kolun o kadar havada olmasının bir sebebi de pozisyonu izleyenler görür ki ikili mücadele veya rakibi müdahalesi sebebi. Biraz evvel bir başka pozisyonda demiştik ya, rakiple mücadele sebebiyle o ele çarpıyor, o el kalkıyor. Yani doğal konumda bu el baktığımız zaman ve arkasında kontrol edemeyeceği rakibi müdahale ettiği bir yerde. Ben öyle yorumluyorum. Penaltı verse ele çarptı derim ama yani çok da penaltılık bir pozisyon değil bence. Pardon, penaltıyı iptal ettirecek bir el pozisyonu değil.
Ya değil, el olmaz.
Ama Kasımpaşalı oyuncunun yaptıkları net bir penaltı ama kırmızı kart mı? Onu da soralım.
Şimdi burada bir kere Kasımpaşalı oyuncunun kafasından sekip Zaha'nın doğal konumdaki eline çarpıyor.
Evet.
Kasımpaşalı oyuncu burada topla mücadele ediyor mu? Hayır. Var burada birkaç fotoğrafımız var sanırım.
Evet.
Topla mücadele etmiyor. Direkt elense Galatasaraylı oyuncuyu indirmeye çalışıyor. Ayaklarını uzatıyor. Değişik bir şekilde ayak sallıyor. Bir şeyler yapıyor. Ve burada Galatasaray'ın penaltı net penaltı. Bir kere bunun tartışması yok. Net penaltı. Bariz gol şansı olur mu? Yani burada şimdi deniyor ki bak kural değişti şöyle. Şimdi bak şimdi burada topla mücadelesi var mı bunun?
Sol el, sağ el, sağ ayak,
Top nerede? Peki burada Zaha, bak şimdi burada Zaha kurtulsa tek vuruşta gol yapma şansı var mı?
sol ayak. Var.
Var. Şimdi diyor ki tek vuruşta gol yapma şansı varsa ve senin topla oynama mücadelen yoksa, niyetin yoksa, direkt rakibin pozisyonunu bozmak ve onu engellemek içinse bu diyor net kırmızı kart, penaltı kırmızı kart olur. Bu zaten ceza sahası dışında olsa net kırmızı kart. Net kırmızı kart. Ama ceza sahası içinde olduğu için orada kriter değişti biraz. Hani diyor ki iki oyuncu da topla mücadele için bu mücadeleyi veriyorsa ve bariz gol şansıdır ama topla mücadele ediyor ve penaltı oluyorsa bunu diyor kırmızıyı sarıya indiriyor. Sarı oluyor. Ama burada Hakem dedi, bana göre şöyle yorumladı. Burada Kasımpaşalı oyuncunun hiçbir şekilde topla mücadelesi yok. Tamamen mücadelesi Galatasaraylı oyuncuyla. Topla alakası yok. Ben şimdi en sonunda geliyor bu Kasımpaşalı oyuncu topa vuruyor ya. Diyorlar ki o topa vurdu. Ya onu karıştırma. Oraya gelene kadar diyoruz biz. Oraya gelme. O sonradan olan bir olay. O sonradan olay.
Sevgili futbol izleyenler, hepimiz futbol izliyoruz. Şuradaki pozisyona, bu fotoğrafa bakıp buradan sonraki adımın Zaha'nın sağ ayağının topa yönelme mesafesinde olduğunu göremiyor musunuz? Yani neredeyse şut atacak veya kaleciyi çalımlayacak pozisyonda topa hakim. Senin dediğin gibi son bir vuruşu yapmadan önce rakip hem sağ hem sol eliyle çekiyor. Bu fotoğraflara yani şu ne?
Bir de ayağını uzatıyor. Bak değişik bir şekilde ayağıyla rakibini bozuyor.
Şu ne? Şu sol el ne yapıyor burada? Şey mi, dur kardeşim kafana bir şey geliyor geri çekeyim seni diye mi duruyor orada? Yani bu hamleleri görüp penaltı demeyenler bilmiyor bu işi.
Şimdi bu pozisyon net penaltı. Bana göre de kırmızı verdi. Kırmızı verdi, niye verdi demiyorum. Doğru. Bariz gol şansı olarak değerlendirdi.
Doğru.
Kırmızıyı verdi. Çünkü Kasımpaşalı oyuncunun topla oynama mücadelesi yok. Direkt Galatasaraylı oyuncuyla mücadele ediyor. Onun için kırmızı kart da doğru diyorum. Sanırım bir tane pozisyonumuz var.
Bir fotoğraf yok son olarak.
Hatay Samsun maçı sanırım.
Ha, Hatay Samsun'dan vardı galiba ama iyi bakmam lazım. Sen yine devam edebilirsin anlatmaya.
Evet. Orada önce offside diye iptal edilen bir gol vardı. Daha sonra VAR ile verilen gol. Doğru. Onu söyleyeyim. Onu sadece bir pozisyon aldım. O da sadece offside diye iptal edildi. Ama VAR devreye girdi.
Hı hı.
Bunu niye aldım? Yani şey için alıyorum bunları bazen. Hani daha sonra buna benzer pozisyonlar oluyor ya büyük maçlarda, hani bizim taraftarlarımız coşuyor ya. İşte bu ders niteliğinde olduğu için aldım.
Hı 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 hı.
Burada offside şeklen offside'de olan oyuncunun asla hiçbir müdahalesi yok. Tamamen offside'den kaçıyor. Diğer oyuncu devam ediyor ve golü at. İşte bak şu anda siyahi oyuncunun diğeri offside'da.
Evet.
En arkadaki offside'da, hayır, diğeri hayır, evet offside'da, o kaçıyor öne doğru.
Ayak. Bu da offside. Bu da offside. Bu da offside. Üçü de offside.
Diğer offside'de olmayan oyuncu hemen beyazın önündeki, evet diğeri hemen alıyor topu, gidiyor gol yapıyor. Diğer fotoğrafımız da var sanırım.
Evet. Bu da bu haftalık örnek olsun diye koyduğumuz pozisyonlardan biriydi.
2-3 fotoğraf aldım. Bak ne oluyor?
Pozisyonumuz zamanımız bittiği için bu şekilde yorumlanıyor ve tamamlanıyor. Bu pozisyonda da hakemin verdiği karar senin için doğru karardı yanlış anlamadıysam. Ve bunu da örnek olsun diye aldık. Bugünkü programı da bu şekilde tamamlıyoruz. Uzun uzadıya sonu sohbetlerimizi ettik. Bir sonraki Hakem Günlüğü programında görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.